Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sığınırım Allah'a o recmedilmiş, taşlanmış, kovulmuş, lanetlenmiş şeytandan. Allah'ın ismiyle. Rahmandır, Rahim'dir. Efendimiz bize İbrahim suresinde incelediğimiz son ayetlerde bir tabloyu anlatıyor. Hesap gününde dünyadayken kendilerini bilinçli olarak ezdiren, o ezenlere güvenen tayfa, kibirle beraber hareket eden, dünyaya aldıran ezen tayfa ve şeytanın konuşmaları hesap gününde geçti. Şeytanın dedikleri mühimdi. Ne diyordu? Allah'ın size hayattayken gönderdiği vahiy, Kur'an, sözler hepsi gerçekti. Ben ise sizi oyaladım. Ben de size söz verdim ama görüyorsunuz ki benim verdiğim söz gerçek değil. O yüzden sizi ateşe, cehennemin ortasına atana kadar bekledim ve sattım sizi. O olsun size dercesine. Zaten şeytan bizim düşmanımız. Bunu unutmayalım. Ve şöyle dedi, benim sizin üzerinizde hiçbir gücüm, tasarrufum yoktu. Sadece size vesveseyi veriyordum, sizin de kanınız kaynıyor, ona koşuyordunuz. Beni kınamanıza gerek yok. Kınayacaksanız kendinizi kınayacaksınız. Ve ben size yardım edemem, siz de bana yardım edemezsiniz. Ve kesinlikle sizin Allah'a ortak koşmanızı ben kabul etmedim diyor. Burası da çok mühim. Şeytan müşrik değildi bu manada. Ancak şeytan kibirli bir kafirdi. Allah emrine isyan eden, bu nedenle kafir olmuştu. Yanlış yapanlar Allah'ın işkencesine tabi olurlar. Bundan sonra bir de üçüncü kısım var. Onlar da Bismillahirrahmanirrahim ve üdkhilellezine amenu ve amilus salihati ve sokulurlar, dahil edilirler. O emin olarak inanan ve inancını güzel bir şekilde yaşayıp doğru ameller yapanlar. Cenneti, bahçelere, cennetlere girerler. Tecri min tahtihel enharu. Zemininde nehirler akar. İnsanı ferahlatan, şırıl şırıl.
Halidine fiha. Ölümsüz olarak orada kalacaklardır. Biizni Rabbihim. Efendilerinin yetkisiyle, izniyle. Artık siz Allah vahyine kulak verdiniz. Şeytanı saf dışı bıraktınız. Onun vesvesesine kulak vermediniz. O salak müstazaf ve aptal müstekbirler gibi. Evet. Tehiyyetuhum fiha selamun. Orada birbirlerine yaşama dair barış, huzur, emniyet dileklerinde bulunurlar. Bu tahiyyat oturmak esnasında salatımızı ikame ederken ettiğimiz dualardır. Demek ki salatımızı ikame ederken içimizden istediğimiz şeyleri Efendimiz'e dilemede bulunabiliriz. Biz gelenekten duyduğumuz e, duaları okuyoruz tahiyyatta. İşte salli barik, Rabbena duaları. Yani orada istediğiniz şekilde duanızı edebilirsiniz. Salli barikten sonra. Tahiyyat bu demektir. İşte cennete girdiklerinde o emin olarak inanıp hayattayken doğru işleri yapanlar, yani güzel ameller yapanlar, Allah emirlerine, yasaklarına uygun bir biçimde birbirlerine hep güzel konuşacaklar, hep selamlayacaklar birbirlerini. Bunlar da mutlu olan, inşallah bizim de içinde bulunacağımız grubun durumuydu. Böylece bugünkü dersi de tamamlıyoruz. Sadakallahu azim. Fesebbih bismi rabbikel azim.